Zamanında düzenlemek için teşekkür etmek istiyorum.
We are pleased to have Secretary General Brother Taha for his first Council of Foreign Ministers.
Sayın Genel Sekreter kardeşimiz Taha'nın da ilk Bakanlar Konseyi toplantısında bizimle birlikte olmasından büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Quran al-Karim tells us that this community of yours is one single ummah.
Kur'an-ı Kerim bize muhakkak işte bu sizin ümmetiniz tek bir ümmettir der.
Solidarity with our Afghan brothers and sisters is a moral obligation and a religious duty.
Afganlı kardeşlerimizle dayanışmamız bizim için ahlaki bir sorumluluk ve dini bir görevdir.
Nearly 23 million people,
Yaklaşık 23 milyon kişi şu anda Afganistan'da açlıkla karşı karşıya.
60% of the population, are facing hunger in Afghanistan.
Bu da nüfusun %60'ını oluşturuyor.
The OIC should play a leading role in mobilizing the international support for Afghanistan.
İslam İşbirliği Teşkilatı Afganistan için uluslararası desteği harekete geçirmek ve seferber etmek adına lider rol oynamalıdır.
The resolution that we will adopt today should be implemented.
Bizim bugün kabul edeceğimiz kararın da mutlaka uygulanması gereklidir.
First, we should coordinate humanitarian assistance.
Öncelikle insani yardımı koordine etmeliyiz.
Let me also thank Pakistan for facilitating the transfer of humanitarian aid.
Pakistan'a da aynı zamanda insani yardımın transferini kolaylaştırdığı için teşekkür etmek isterim.
We also support Uzbekistan's efforts to make Termez another UN hub for aid, especially to the northern region.
Aynı şekilde Özbekistan'ın Termez'i bir başka Birleşmiş Milletler Yardım Merkezi haline getirmesinden dolayı da teşekkür ediyoruz.
The establishment of a trust fund by the Islamic Development Bank is a step in the right direction.
Özellikle de kuzey bölgeler için bu son derece önemli. İslam Kalkınma Bankası'nın bu çerçevede oluşturacağı bir fon kaynağı doğru yönde atılan bir adımdır.
Second, the collapse of the economy must be prevented.
Aynı şekilde ekonominin çöküşü engellenmelidir.
Continuing sanctions unfortunately cripple the financial system.
Devam eden müeyyideler maalesef finansal sistemi çok kötü yönde etkiliyor.
Pledge will be meaningless unless this money reaches the Afghans.
Eğer bu finansal kaynaklar Afgan halkına ulaşamazsa vermiş olduğumuz taahhütler hiçbir anlam ifade etmeyecektir.
We should work on solutions to unlock financial channels for resolving liquidity and bank transfer problems.
Finansal kaynaklarla ilgili olarak çözümleri hemen devreye sokmalı ve likidite ve banka transfer kaynaklarını bu şekilde çözmeliyiz.
Third, humanitarian and economic crisis increase migratory pressure and the burden on neighboring countries.
Üçüncü olarak insani kriz ve ekonomik kriz tabii ki göç baskısını artırıyor ve komşu ülkeler üzerinde bir yükümlülük getiriyor, bir yük getiriyor.
OIC should work with other international organizations like UNHCR and IOM to support displaced persons.
İslam İşbirliği Teşkilatı diğer uluslararası örgütlerle, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Uluslararası Göç Örgütü gibi örgütlerle çalışıp yerinden edilmiş kişileri desteklemeye devam etmelidir.
Fourth, engagement. Working with Taliban is necessary to achieve stability.
Dördüncü aşamada angajman son derece önemli. Taliban'la birlikte çalışmak istikrarın oluşturulması için son derece gerekli.
As brothers, we continue to advise the acting government to be inclusive, protect the rights of all, and expand access of women and girls to employment and education.
Kardeşlerim, şu anda mevcut hükümetin kapsayıcı olması, herkesin haklarını koruması ve aynı zamanda kadın ve kız çocuklarının istihdam ve eğitime erişimini geliştirmesi için desteklemeye devam etmeliyiz.
We welcome the positive statements and steps to this end.
Bu yönde telkinlerde bulunmalıyız. Bu çerçevede atılan tüm pozitif beyanları ve adımları son derece önemli olduğunu düşünüyoruz.
This will increase the legitimacy and strength of the government both inside and outside of the country.
Bu hem hükümetin yurt içinde ve yurt dışında meşruiyetini artıracak ve gücünü artıracaktır.
Dear sisters and brothers, the worsening crisis has a great impact on the Muslim nations of Asia.
Sevgili kardeşlerim, bu kötüye giden krizlerin Asya'daki Müslüman uluslar üzerine çok önemli bir etkisi var.
We welcome the active engagement of Asian nations, including Pakistan, Iran, Uzbekistan, Turkmenistan, Indonesia, and Malaysia with the Afghanistan issue.
Asya uluslarının Pakistan, İran, Özbekistan, Türkmenistan, Endonezya ve Malezya dahil olmak üzere tüm ülkelerin Afganistan konusuyla ilgili olarak aktif angajmanının son derece önemli olduğunu düşünüyoruz.
We should do more and play a flagship role as the Islamic community.
Çok daha fazla adım atmalıyız ve İslam topluluğu olarak lider rol oynamalıyız.
By organizing a joint visit of Foreign Ministers to Kabul, we can show solidarity with our Afghan brothers and sisters and give our messages directly and take the lead as Islamic nation.
İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanlarının Kabil'e yapacak olduğu bir ortak ziyareti düzenleyerek Afganlı kardeşlerimize dayanışmamızı gösterebiliriz ve doğrudan orada mesajlarımızı ileterek İslam ulusları olarak lider rol üstlenebiliriz.
Before concluding, I want to highlight our determination and support to achieve an independent Palestine with Al-Quds al-Sharif as its capital.
Sözlerime son vermeden önce bağımsız bir Filistin, El-Kuds El-Şerif başkenti olmak üzere buna ulaşma konusundaki taahhütümüzü bir kez daha tekrarlamak istiyorum.
Dear brothers and sisters, our Afghan sisters and brothers deserve our better future, and we must take action.
Sevgili kardeşlerim, Afganlı kardeşlerimizin daha iyi bir geleceği hak ettiğine inanıyorum ve şu anda adım atmamız gerekiyor. Selamun Aleyküm. Teşekkürler.